Tasarımı hem form hem de fonksiyonellik açısından tam bir mühendislik harikasıdır. Çiçeklerin alt bölümünde bulunan nektarı toplayacak kadar uzun bir hortum ve yemek, yavrularını beslemek ve bal mumu üretmek için kullanılan güçlü bir çeneleri vardır. Yanlarda yer alan iki göz toplam altı bin dokuz yüz mercekten oluşur. Üstleri rüzgar hızını hissedebilecek tüycüklerle kaplıdır. Ocelli adı verilen üç ek gözde yön bulmak için gereken ışık sinyallerini alır. Dört kanadı birbirine küçük kancalarla bağlıdır ve saniyede iki yüzden fazla çırpar. Savunma içinde iki uçlu zehir salgılayan ama ancak bir kere o da yaşamı pahasına kullanabileceği bir iğnesi vardır. iki bin altı yılı Kasım'ında David Hackenberg kovanlarını açtığı zaman arılarının yüzde yetmişinin kaybolduğunu gördü.
Bir ay önce iyi durumda dört yüz kovan.
four hundred hives of bees that were good-looking hives of bees.